Şehit olmaya gittik yani. <laughs> Eşimizle falan da vedalaştık ama o da hissetmiş. O da dur gitme diyemedi. Kadın refleksi der ama o da demedi. Allah razı olsun. Dese de giderdim de. O da duaları eksik olmasın. Ondan sonra Saraçhane'ye gider gitmez bizim üstümüze kurşun yağdı. O anlatamam size. O ön safa yani kurşun yağdı. Yanımızda şehit arkadaşlarımız oldu. Benim psikolojim bozuldu. Herkes kelime-i şehadet getiriyor, kelime-i tevhid getiriyor. Allahu Ekber diyenlere kurşun yağdırıyorlar. Elimizde Türk bayrağı var. Bizim elimizde taş bile yoktu yani. Hiçbir şey yoktu. Ondan sonra kurşun yedim ben, ayağıma geldi. Acaba dedim hani böyle bir plastik mermi gibi bir şey mi acaba falan, ilk sıcakken anlamadım. Ayağımdan yedim, bir sendelendim, bir daha gidebilir miyim dedim ama gidemedim. Ayak yani.
Diz altından değil mi?
Aynen. Ondan sonra şuradan kurşun girdi çıktı. Yani girdi arkadan deldi geçti. Kemik kırık, sinirleri almış. Ya onlar çok önemli değil. Canımız geçiyor her günden, vatan kurtulmuş. Ne demek? Ben üzülüyorum, gazi oldum diyorum. Biz şehit olsaydık keşke.